Bizler de iyiyiz. Nasılsınız?
Nerede yaşıyorsunuz? Nasılsınız?
Mersin'de yaşıyoruz.
Volkan Bey, kendinizi tanıtır mısınız?
Mersin'den geldim bu arada.
Sizi bir tanıyalım ya.
Candan Hanım'ı tanıyoruz zaten.
Ben 1991 doğumlu bir müzisyenim.
<laughs> Evet.
20 yaşından beri yapıyorum bu işi. Aslında 20 yaşında demeyelim de 12 yaşından beri yapıyorum.
Şu an kaç yaşındasın? Şu an kaç yaşındasın?
Şu anda 34 yaşındayım.
Ama bir şey değil mi? Sende bir şilvende bir değişiklik var, biliyor musun? Senin şilven çok değişik bir şilvesi var.
Mersin şivesi konuşuyor.
Mersin şilvesi mi oluyor?
Bizim Akdeniz yöresi öyle konuşuyor ya.
Adana şivesi bence.
Adana şilvesi.
Aynen.
Aynen, yok, Mersin şilvesini hiç duymadım ama.
Sizde de IN, NDN'i getir var mı?
<laughs>
<laughs>
Var değil mi?
Aynen.
Akdeniz. Aynı yöredeyiz ya.
Allah Allah.
Tabii.
Mersinli Alanya.
İlkokul yıllarında sahne aldığım oldu ve lise yıllarında tam aldım yani. <laughs> Aynen.
Bu Engin Bey'in yazdığı şiire klip çekmiş miydin sen?
Çekeceğim. Ona
Çekecek.
Çekecek.
çekeceğiz.
Wow.
Aynen.
Bu kredin yok bende çok sevilecektir. Ben öyle hissettim. O yüzden Volkan Bey'e verdim zaten.
Çok güzel bir klip çekeceğim aynen ona.
Size de çok yakıştı.
Peki nasıl bir klip var proje kafanda?
Teşekkür ederim.
Valla projem deniz kenarında, sahil kenarında mesela öyle güzel bir şeyler yapacağım
Oo.
Güzel bir şey çekecek.
işte.